Bir varmış, bir yokmuş. İstanbul diye bir masal şehri varmış. Her kaldırımında kırık hayaller olan bu şehri seven çok ama onun sevdiği yokmuş. Ben onu tanıyorum. Gaddardır İstanbul. Yalnız güçlülere yer vardır sokaklarında. Ya güçlü ya suçlu olursun burada. Zayıf ve masumlara yer yok İstanbul sınırlarında. Güçlü olanın masum da kalabilmesinin ise tek şartı var. Hayaller. Hayallerinin peşinden koşarsan İstanbul sana asla yetişemez. Ben bu yüzden koştum. Babamın bana sunduğu şaşalı ve zengin hayatı reddedip hayallerimin peşinden koştum. Babamın hayallerine ait olmadığımı çok küçükken anladım. Büyük bir hayranlıkla baktığım o şey babamın devasa holding binası değildi. Binanın önünde duran güvenlik görevlileriydi. Tabii ben onların o zaman güvenlik görevlileri olduklarını bilmiyordum. Hayatım boyunca hep bir polis olmak istedim. Neden mi? Çünkü kurduğun hayaller yaralarının kabuklarıdır.
Siz kim oluyorsunuz da benim evime, Necdet Irmak'ın evine geliyorsunuz?
Hakkınızda şikayet var efendim.
Bak, bana müdürünü aratma. Hele hele Bakan Bey'i bu saatte uykusundan uyandırmak zorunda hiç bırakma. Al bakayım şunu. Senin çocuğun var mı?
Var efendim.
Okuyor mu?
İlkokula başlayacak.
Çok iyi. İstanbul'da okusun o çocuk. Öyle doğuda moğuda okumak çok zor oluyor. Al şunu. Bu da Necdet amcasından eğitim giderlerine bir katkı payı olsun.
O benim ilk büyük yaramdı. O gece karar vermiştim. Polis olacaktım. Ama onun gibi değil. Haklıyı ve hakkı savunan ve onun için mücadele eden bir polis olacaktım. Ve sonunda bu hayalimi gerçekleştirdim. Tabii babamı karşıma alarak.
Ne diyorsun oğlum sen? Söylediklerini kulağın duyuyor mu? Saçmalama. Polis polis olamazsın. Şirketlerin başına geçeceksin.
Özel harekat kursumuzu birincilikle tamamlayan Doruk Irmak'ı ödülünü almak üzere kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Çoğu insan mesleğini sevmez. Oysa kendi hayalini yaşayınca, hayalini gerçekleştirince o işe iş olarak bakmıyorsun ki. Ben hayalini kurduğum o adam oldum. Hayalinde hakkını vermek gerek değil mi? Beş yılın sonunda teşkilatın en gözde komiseriydim. Hem rüyamın hem kabusumun geçtiği, masalımın başladığı şehir. İstanbul. Kötülüğün suça dönüşmek için fırsat kolladığı bu güzel şehrin tüm bataklıkları beni tanıyordu artık.
Lütfen boşaltın. Hanımefendi giremezsiniz.
Ya girmem lazım.
Hanımefendi giremezsiniz. Kulüp kapatıldı.
Ya telefonumu alacağım.
Hanımefendi lütfen.
Ama telefon...
Boşaltın. Herkes kapının önünü boşaltsın.
Sen görürsün.
Baskı!
Gel saklan!
At şu silahı bana. Benim görüş alanımda vurabilirim onu.
Serap. Hayatımın aşkı. Onunla ilk karşılaşmamız <laughs> çok romantik olmuştu.
Kafanı sakla, kafanı sakla!
Allah, mekanda sivil var. Niye kontrol etmediniz abi? Mekanda sivil var.
Riske atamazdım Devrem.